Öyle düz gel abi. Gel şimdi bak. Görüyor musun?
Göle geldik Alptekin. Birkaç bozuk çamur yer var. Arabadan indik. Şimdi avlanacağımız yere doğru gidiyoruz. Göle geldik, biraz geç kaldık. Güneş doğmuştu. Yemlememizi yaptık karşıya. Şimdi hemen hemen o gördüğünüz kamışların oraya olta atıyoruz. Onun hizasına. İnşallah tutabiliriz. Hadi rastgele. Evet. Attığımız yerde kalıyor. Zilimizi de takıyoruz. Beklemeye geçiyoruz. Rastgele.
Evet arkadaşlar. Sazan beklerken oltamıza karabatak yakalandı.
Hayırlı olsun.
Aldık. Zarar vermeden çıkardık. Biraz saldırgan bir hayvan. Biraz yaraladı. Tırnakları çok sivri. Göreceğiniz üzere. Şimdi bunu tekrar suya iadesini yapacağız. Sazan niyetine suya bırakıyoruz.
At havaya, at havaya. Havaya at lan havaya. Havaya at havaya.
Uçma yeteneğini de kaybetmiş bu arada. <laughs> Çekince.
Evet.
Hoppa.
Oo, Alptekin.
Bakalım bismillah.
Güzel bir balığa benziyor. Tasmalı abi.
Hoppa. Bak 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 nasıl çıktı suyun üstüne.
Güzel. Güzel. Evet.
Kepçemiz olsaymış iyiymiş.
Yalnız kepçeyi orada bıraktık tabi. Zil sesini duyunca.
Pausla abi. Balık sağlam girmiş.
Evet, ben kepçeyi alıp geliyorum. Sen balığı kaçırma. Boşluktan çekeceğiz.
Sola doğru giderse daha iyi.
Öyle mi?
Ha, oltaların solundan getirirsin.
Bu taraftan mı alsak?
İşte bak bakalım. İyice soldan da alabilirsin. Üste çıktı mı yine?
Çıktı suyun üstünde de.
Ha.
Başka misinaya takmayalım.
Evet. Olursa şunun ortadan getireceğiz.
Evet, buraya geliyor.
Ha, gel şuradan alırız. Bak şurası müsait. Şurası müsait bak.
Bunların arasında
Heh, oradan getir abi. Yalnız balığı gördüm suyun üstüne çıkınca, inşallah güzeldir.
gördüğüm gibi fena değil gibi gözüküyordu.
Aynalıya da benziyor. Oha.
Güzel, aferin bana.
Heh. Tam o hizadan getir abi. Tam o hizadan getir. Heh.
Orada bir ot daha var.
Evet.
Aynalı. Ha, balık aynalı.
Aynalıya benziyor. Heh. Ha, şu şeyin üstüne bir gitse. Ha, ortada mı gitti?
Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Hadi be. O kadar büyük balık değil ama.
Abi yanla yanla ya, işte oraya basıyor.
Heh, geldi.
Heh, büyük değil dediğin en az 2-3 kilo falan var.
Ya o şeyden almış.
Oo, çok süper. Çok süper balık. Getir.
Gel oğlum.
Vallahi çok güzel balık Alptekin. Getir abi. Yavaş. Ha, şu kamıştan çıktığımız şeyde, kepçede. Çok güzel, çok güzel. Hadi bak. Gel bakalım. Tamam. Al şunu.
Bir misinamız daha geliyor ama.
O şey. O bir oltanın misinesi. Heh.
Oo, güzelmiş ya.
Güzel güzel. Bir de karnından galiba. Yo, ağzından da takılmış.
Ağzından gelmiş.
Evet. Hadi rastgele. Çok güzel. Yani tahminime göre 2,5-3 kilo arası.
Evet, 2 kilonun
Bir de poz veriyor yap. Resim alayım. Biraz balığı bana çevir. Evet. Harika. Çok güzel bir. Evet. Hadi rastgele.
rastgele hepimize.
Evet, bu sefer bu balığı Orhan abimin şerefine çekiyorum. Onun şansına diyelim. Böyle vurdu zil ama ne yapalım? Tasmalayacağız inşallah balık güzeldir.
Oo, gayet güzel. Gayet güzel.
Alptekin Bey, kepçeyi alabilir misiniz lütfen?
İyi mi?
Kepçeyi rica ediyorum.
Eyvah, yan tarafa bastı. Şöyle biraz çekeyim. Kamışlara girdi.
Bunu da çekti galiba.
Hı hı. O tarafa git. Kamışlar nerede? Bu da aynalı galiba.
Çok büyük değil ya, ufak.
Değil.
Küçük ya, küçük. Direkt iadelik gibi duruyor.
Güzel.
Yo, limit gelebilir gibi.
Şöyle bakacağız.
<laughs>
Şöyle çekeceğiz. Kepçeye hiç bu balığı koymayacağız. Evet, gel bakalım. Evet.
Şöyle yer değişelim ki.
En azından bir tane aynalımız var.
Biraz küçük müdür? Güzel.
Çok güzel bir balık ya. Tutması zevkli. Bunu iade edeceğiz.
İadesi evet.
Hadi rastgele. Evet. Tam limitte bir balık ama yine de bizim gözümüze küçük geldi. Büyüsün diye geri suya iade edeceğiz. Umarım yine biz tutarız. Hadi rastgele. Evet. Evet. Yine hala görüyoruz. Çok güzel. Oradasın biliyorum.
Evet, büyük usta Alptekin Güler yine sanatını konuşturuyor. Günün en büyük balığı. Evet, kepçecimiz Ataman Dalbudak.
Kepçeci elimizde. Kepçeler elimizde. <laughs> Aytekin.
Kepçelere fısıldayan adam.
Balığı bize getir.
Sazanların efendisi.
Lan ağlaya ağlaya balığı tuttum. Ha, öbür tarafa takıl. Aytekin abi. Bak şuradan yürü. Şu kamışların üstüne at. Getir.
Asılma da bu taraftan.
Yanladı o. Şu kamışın üstünden git. Çıkartamıyorsun.
Ola ola. Aç.
Geliyor mu?
Bu açıkta da balık oynadı abi büyük.
Evet balık. Ben bir an senin balık zannettim şap. Aytekin abi istersen o tarafa doğru gidelim. İki olta çünkü misinayı çekeceksin.
Bak şu kamışın üstüne attırabiliyorsan gel oradan direkt çekersin.
Balık geldi burada ya.
Ha, balık burada. Oo güzel. Aytekin abi şuradan şey yapalım.
Buradan mı?
Görüyor musun Ataman abi balığı?
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Şuradan getirin.
Peki şuraya gelsene abi.
Abi şuraya alamaz. Bak şuraya güzel bak gel.
Ya oraya şuraya çekelim.
Gel.
Balık pullu.
Pullu ama gayet güzel.
İri. Aha.
Gel bakalım. Gel babana yavrum. Evet.
Aldı mı?
Kaçırmak yok, tutmak var. Şundan bir kurtarayım da rahatça şey yapalım.
Vay Aytekin baba be. Yılların eskitemediği yetenek. Kayıt. Zil gidiyor ama aşağıya.
Zili, evet. Şimdi çaldı. Şu an bize doğru geldiği için belki
Tasmalasan istersen kaçabilir.
açığa giderse zili görmek istiyoruz ya. Hadi aslanım.
Misinayı ucundan çektiriversen.
Evet.
Tasmalasa istersen kaçacak.
Yani yapacak bir şey yok. Ne zili gösteremiyorum.
O ne? Hepsini çekiyoruz.
Tabii. O tarafa doğru bastı balık. Sağa doğru gitmiş. Ama fazla büyük değil herhalde. Çok rahat geliyor. Bütün yemlerimizi toplamış artık.
Evet, bütün ziller ötmeye başladı zaten.
Bütün yemlerimizi toplamış. Evet.
Tamam.
Maalesef küçük bir balık. Ama seni geri bırakacağız. Şansım var. Bazen küçük olmak da işe yarıyor demek ki. Dur bakalım.
Evet. Nereden bırakıyorum?
Şurada. Bir saniye.
İnşallah yine biz tutarız büyüyünce. Hadi rastgele.
Bekle, göremiyorum.
<laughs> Bunu şaşırdım. Evet. Oradasın biliyorum. Evet. Bak bu sefer iniyor aşağıya. Balığımız bize doğru geliyor arkadaş. Bunu anlamış bulunuyoruz.
Şimdi vazgeçti, gidiyor.
Şimdi vazgeçti gidiyor.
Balık fena değil. Alptekin Bey, kepçeyi rica edebilir miyiz?
Evet.
Ataman Bey, tasmamızı vuralım arzu ederseniz. Hayvan buraya geliyor çünkü.
İnşallah. Hem büyük bir balıktır hem de ucundadır.
Evet.
Yani herhalde o kadar oynamaktan sonra balığı kaçırmış olabilir.
Sanki öyle gözüküyor. <laughs>
O kadar oynarsa
Ama buraya doğru geliyordu.
yani belki de küçük bir balıktır ya.
Bir balık sanki, küçük bir balık var, evet.
Evet, tamam. Bu bize yakalandığı için şanslı bir balık. Şimdi buraya diğer gelenlerden görüyoruz. Bu balıkları hep alıyorlar. Oo kocaman kocaman diye böyle bir nidaları var. Ama biz almıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Yok yok. Eyvah. Eyvah. İşte bunu yapmayacaktım. Bekletmeden bırakıyoruz. O da gidiyor. Evet. Düşürdük ama zarar vermedik. Buradasın biliyorum. Şansımız hep küçük balıklar vurmaya başladı. Aslında işte tutulmasın onlar istiyoruz ama yine de geri bırakıyoruz nasılsa.
Bir tane daha almış. Bu galiba bugünkü en küçük.
Heh. Kaldır kaldır.
Ha, aynalı.
O da mı aynalı? Ha. Aynalının küçüğü bile güzel ya.
Heh. Biraz yine de sağlam tutuyor. Ben ezmeyeyim diye yavaş tutuyorum. Geri kaçıyor, yere düşüyor bu sefer.
Evet, incitmeden hemen iademizi yapalım.
Aynalı sazan. Gölde aynalı sazan olması da büyük şans.
Evet, gidiyor şu an otların arasında. Oradasın biliyorum.